Ne demek ulan? Her şey yatan için, he? Ne demek ulan? Ahmet Başçavuş.
Emredin komutanım.
Nedir bu rezalet? Bir yanıt bekliyorum sizden. Biriniz bir şey söylesin. Kerim Asteğmen.
Komutanım. Ben... Ben...
Komutanım. Galiba bir yanlışlık olmuş.
Bu nasıl bir izahtır Ahmet Başçavuş? Bu mazeret midir? Vatana yanlış olur mu?
Olmaz komutanım. Ee, yani bir kaza olmuştur komutanım.
İki gün üst üste aynı şekilde mi? Hadi dün filmciler vardı. Ya bugün? Bütün gece ne yaptınız burada? Sizi buraya niye yolladım ben ha? Otlara yayılın, piknik yapın, gelin diye mi? Şu andan itibaren kimseye izin yok. Çarşı izinleri iptal. Ahmet Başçavuş.
Emredin komutanım.
Koşarak o tepeye çıkın ve bu rezaleti düzeltin.
Emredersiniz komutanım. Bölük! Sağa! Dön! İstikamet! Göktepe! Koşar adım!
Ahmet Başçavuş'um.
Emredin komutanım.
Bu iş sizin sorumluluğunuzdaydı. Onun için tek başınıza koşar adım gidip o yazıyı düzelteceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Kerim Asteğmen.
Emredin komutanım.
Ahmet Başçavuş yazıyı düzeltip gelene kadar askerin başında bekleyeceksiniz. Esas duruşlarını hiç bozmadan Ahmet Başçavuş gelene kadar her şey vatan için diye bağıracaklar. En yüksek sesleriyle Ahmet Başçavuş o tepeden seslerini duyacak.
Emredersiniz komutanım.
Ahmet Başçavuş, sağa dön. İstikamet Göktepe. Koşar adım marş. Karargah destek bölüğü. Sola dön. Ne duruyorsunuz? Hadi sesinizi duyalım.
Karargah destek bölüğü. Her şey vatan için. Karar sayılacak. Say!
Her şey vatan için. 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 Her şey vatan için.
Oh, oh. Ses mes kalmadı la abicim bende ya.
Abi bütün gece bu ses kulağımda çınlar durur artık.
Kim yaptı lan bu işi?
Ula biter mi bu askerlik be? Artık geçmez abicim bugünler, geçmez.